Ebû Muhammed Fedâle bin Ubeyd el-Ensârî radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Tuba limen hudiye lil İslam ve kâne ayşuhu kefafen ve kana'a. İslam'ın dosdoğru yoluna ulaştırılan ve geçimini, geçimi yeterli olup da buna kanaat eden kimse ne kadar mutludur. Demek ki bir İslam hidayet, ruhun gıdası, bir e, geçim bedenin gıdası, bir de burada huzuru sağlayacak, ikisinin uyumunu sağlayacak kanaat. Üç temel esas var demek ki. Üç temel ihtiyacı var insanın. Bu üç olursa hidayete ermiş, imanı var, maneviyatı, ruhun gıdası tamam. Geçici, geçimini yetecek kadar e, maişeti var, maişetini temin etmiş, bedenin gıdası onu da ayarlamış. Bir de buna kanaat etti mi imtihan dünyasında e, artık geriye ibadet etmek, kulluk etmek kalıyor. Fedâle bin Ubeyd el-Ensârî radıyallahu anh Medineli sahabilerden olup Evs kabilesine mensuptur. Evs ve Hazreç iki kabile var, Arap kabilesi. Evs'e mensup. Künyesi Ebu Muhammed'dir. Hudeybiye'de ağaç altında Resul-i Ekrem'e biat eden Rıdvan ashabı arasında yer aldı. Ashab-ı Şecere, Bey'atur Rıdvan denilen Hudeybiye'de bir semüre ağacının altında Peygamberimize ashab-ı kiramın beyat etmesi, yani Mekkelilerle <clears throat> sonuna kadar savaşmak üzere söz vermeleri o olayı. Bunda Cenab-ı Hak razı olduğu için Bey'atur Rıdvan deniyor. Bu o beyata Allah'ın razı olduğu rıza beyatı manasında. Bu sahabi Fedâle bin Ubeyd de burada bulunmuş. Büyük bir şeref bunlar için tabii ki. Peygamberimizle birlikte katıldığı ilk gazve Uhud Savaşı'ydı. Ondan sonraki bütün gazvelerde bulundu. Daha sonra Mısır ve Şam'ın fethine iştirak etti. Şam'a yerleşti ve Muaviye'nin Dımeşk kadılığını yaptı. Yani Medine'den çıkıp sahabiler bakın e, Mısır'ı, Şam'ı, İran'ı, Bizans'ı oralar hep fethediyor. Allah onlardan razı olsun. Büyük fedakarlıklarla, şehitlikle, gazilikle bunu yapıyor ancak İslam'ı bütün insanlara ulaştırma gayretiyle. Sonra Muaviye radıyallahu anh onu bir ordunun başına komutan tayin etti. Yani hem kadı, hem komutan, hem mücahit, hem ilim ehli, hem aksiyon ehli. Yani her türlü e, faaliyet var e, bu insanlarda. Ve Rumlarla deniz harbi yaptı. Deniz kaptanlık da yani deniz harbi yaptı, yapacak kadar bir e, kabiliyetler de var. Fedale'den elli hadis rivayet edilmiştir. elli hadis rivayet etmiş. Fedale elli üç senesinde Hicri, miladi altı yüz yetmiş üç oluyor.
Dımaşk'ta vefat etti. Allah onlardan razı olsun. Yani Cenab-ı Hakk'ın ne kadar lütfuna mazhar olmuş insanlar bunlar. Hem sahabi olmuşlar, hem alim olmuşlar, hem mücahit olmuşlar, hem muhaddis olmuşlar. Ee, yani dünyanın en büyük lütuflarına mazhar olmuşlar radıyallahu anhum. Cenab-ı Hak bizleri de onların şefaatine nail eylesin inşallah. Hadisle ilgili açıklamalar. Hadisimiz neydi? İslam'ın dosdoğru yoluna ulaştırılan, yani hidayet bulunan. Tuba limen hüdiyelil İslam. İslam'a hidayet edilen, İslam buldurulan, İslam bulan insan, iman eden, Müslüman olan insan. Yetecek kadar geçimi olan insan dünyalık. Bir de buna kanaat eden insana ne mutlu buyurmuştu Efendimiz. Bununla ilgili hocalarımızın açıklamalarına bakalım. Bu dünyada İslam'ın dosdoğru yoluna girerek kamil bir mümin ve iyi bir Müslüman olmaktan daha büyük saadet düşünülemez. Dünyanın en büyük e, meselesi zaten iman, küfür meselesi. Bu dünya imtihan yeri olduğu için en büyük meselemiz iman, küfür meselesi. Dolayısıyla insanların e, küfüre düşmemesi, iman üzere devam etmesi için hepimizin gayret etmesi gerekiyor. Dünyada en büyük nimet bu, İslam'a hidayet olunmak. Çünkü İslam kişiyi hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaştırır. Bu dünyanın mutluluğu da İslam'la, yani insanın huzurlu olması. Çünkü insan beden, maddi bedenden ibaret değil. Psikolojisi var, ruhaniyeti var, maneviyatı var. Bunu teselli edecek, buna huzur verecek olan da ancak Allah'ın zikridir, yani imandır, Kur'an'dır. Cenab-ı Hakk'ın kulunu zikretmesidir. Cenab-ı Hak kulunu nasıl zikreder? Kul Allah'ı zikrettikçe Allah da kulunu zikreder. Bu dünyadaki geçimi yeterli derecede olup da buna kanaat eden kimse dünyalık hırsın, hırslardan, tamahkarlıktan, haset ve benzeri kötü huylardan kendisini arındırmış sayılır. Kendisine ihsan olunan nimete kanaat etmeyen elindekini de kaybeder. Kaybetmese bile iyi bir mümin olduğu söylenemez. Yani huzurunu göremez, yani bereketini göremez. Bahtiyarlığı da elde edemez. Yani elinde istediği kadar mal olsun, çok zengin de olsa bir insan, eğer kanaatı yoksa sanki o mal yokmuş gibi huzursuz yaşar. Daha az malı olan insan ondan daha huzurlu yaşar. Dolayısıyla kanaat çok önemli. Şükür, Allah'a şükür hali, kanaat hali, rıza hali. Bunlar hepsi e, imtihanın unsurları. Bu dünya imtihanının. Hadisten öğrendiklerimiz, İslam en büyük nimet, Müslüman olmak en üstün fazilettir. Cenab-ı Hak bütün kullarına bunu nasip etsin. Bütün kulların buna ulaşması için de biz canhıraş bir şekilde çalışalım inşallah. İki, kişinin dünya ve ahiret saadeti, dindarlığındaki kemali, kendisine verilen rızka kanaati ve şükrü, Allah'ın verdiğine rıza göstermesiyle mümkündür. Dünya ve ahiret saadeti, dindarlığın kemali, kendisine verilen rızka kanaat etmek, şükretmek, Allah'tan razı olmaya bağlıdır. Radıyallahu anhum ve radu anh. Siz Allah'tan razı olun, Allah da sizden razı olsun. O şekilde Allah'a kavuşun buyuruyor Cenab-ı Hak.